Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan iki tane sandık. Şuradan biraz bu yeterli olacaktır. Ve sabah yapalım gitmeden. Ben hızlandırılmış bir şekilde yapacağımı yapayım. Size ne yapacağımı söyleyeyim. Şuraya çıkayım da öyle göstereyim. Şu otomatik sandık sistemini şuraya getirmeyi düşünüyorum. Şu iki bloğa örnek veriyorum. İki orada, iki burada kalacak şekilde yapacağım. Hızlandırılmış bir şekilde yapalım şimdi.
Evet arkadaşlar. Şurayı yaptım. Gördüğünüz gibi artık buraya yaptıklarımız gidiyor. Bayağıdır benim aklımda olan şurayı gördüğünüz gibi sırf zombi iki kere bu yukarıya çıkıp şey yaptı diye böyle yapıyorum. Şuraya otomatik sandık sistemi mantığıyla diyeyim, şöyle yaptım. Sırf güzel dursun diye değil, sırf işimi kolaylaştırsın diye öyle yaptım. Burayı da bir kere kırdılar kapıyı, demir kapıyı mıydı, tahta mıydı hatırlamıyorum. Kırdılar bir iki kere, girdiler, şey yaptılar. Ben de geri çevirdim ama bir daha olmasın diye de öyle yapıyorum şu an. Şimdi 9 tane ben test için şuradan sandık atmıştım. Acaba çalıştı mı bir kontrol edelim. Bir hata var mı? Şuraları da parlattım abi. Bilginiz olsun. Şimdi burayı değil. Meşaleyi de yerine koyayım.
9 tane gelmiş. Tamam, çalışıyor. İkisi direkt yerine gidebilir. Yapmışken acaba biraz daha demir çevireyim mi? Zaten sınırsız demirimiz var. Problem değil. Kalsın. Bir daha huni ile işimiz kalmayacak zaten. Şunu da yapınca direkt 4 stack yapalım. Bir daha uğraşmayalım. O zaman şunları da huniye çevireyim. Kaldı. Bunları da çeviriyorum. 15 tane daha üreteyim ya. Bir daha şey yapmayayım. Yarım o, yarım o öyle kalmasın. Tam 15 tane üretince o da 64 oluyor. Şu. Şunu da ürettim. Direkt buraya koyuyorum. Şeyleri, şu madenlere eklemedim şu sırayı ama eklemeyi de düşünmüyorum. Sadece onlara kaldı önemli olarak. Onun dışında tamamı artık gidiyor. Bir de süngeri buraya aldığımızı kullanıyorum biraz artık diye. En önemlisi de zaten şu ön tarafa götürdüğüm iyi oldu. Nedenini şimdi göstereceğim size. Sabah olsun ilk.
Şurayı düzleyeceğim. Nedenini göreceksiniz. İleride burayı bayağı bir büyük bir kaleye çevirmeyi düşünüyorum. O yüzden dolayı da şey yapacağım. Buraya zombi diyorum. Köylü nasıl geldi bilmiyorum. Öldüreyim. Kendisi ölmesin. Şuraları şey yapacağım. Düzleyeceğim biraz daha. Buralara yine evler mevler gelecek ama ilk başta şunları halletmek istedim. Şu evin içine. Hopper, ay sandık odası. Bunlar mecbur oldu biraz. Mesela şu kazdık ya, örnek veriyorum. Aldım. Eve gitmek istemiyorum. Kazdım. Envanter doldu. Geldim. Tabi o zaman üstümüze çifttir olur. Buraya attım. Kendisi otomatik olarak eve gönderecek onları artık. Şunları bir yiyeyim. Zaten bunlar da otomatik olarak kendi yerlerine gidecek. Hatırlarsanız. Endermenler şu sağ solu blok bırakıyor, ona sinir oluyorum. Gördüm o ne diye bir takıldım. Sağdan soldan niye ulaşabiliyorsak şunları da atayım. Şimdi geriye kalanları da alalım. Yani işimiz bu şekilde aslında kolaylaştırmış. Üstteki boş. Aslında şunların tamamını alabilseydik o diğer sandığı da alırdım. Neyse ben burada biraz bekleyeyim. Şurası boşaldı mı öbürünü alırım. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.